İyi akşamlar dostlar. Bugün 25 Ekim 2024 Cuma, 19. Şu an doların satış fiyatı 34 TL 30 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 37 TL 14 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 3018 TL 40 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 44 TL 58 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 37 TL 28 kuruş. Platinin satış fiyatı 1132 TL 27 kuruş. Çeyrek altın, 5118 TL 48 kuruş. Yarım altın, 10.236 TL 96 kuruş. Tam altının fiyatı 20.473 TL 93 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 20.854 TL 12 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 9877,29. BIST 100'ün fiyatı 8908,47. BIST Sinai, 12.062,77. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.328.290 TL. Ethereum'un fiyatı 86.943 TL. Avax'ın fiyatı 898 TL. Tether'ın fiyatı 34 TL 41 kuruş. USD Coin'in fiyatı 34 TL 36 kuruş. Ripple'ın fiyatı 17 TL 96 kuruş. Cardano'nun fiyatı 11 TL 76 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 94.498 TL. Maker'ın fiyatı 38.296 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 7,69 artışla Arpatri 1 TL 67 kuruş, 6,11 artışla EPTRY 41 TL 18 kuruş, 3,69 artışla Speltri 2 kuruş, 3,61 artışla Link TRY 405 TL 31 kuruş, 3,36 artışla ETÜ 116 TL 33 kuruş, 3,22 artışla GMT TRY 4,69 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Adıyaman 17,15, Kastamonu 6,99, Yalova 15,52, Mersin 21,15, Kayseri 11,01, Bayburt 4,97, Kocaeli 12,4, Çorum 9,52, Yozgat 8,65, Erzurum 4,82, Balıkesir 13,3, Siirt 14,69, Uşak 15,99, Trabzon 13,05, Adana 21,01, Şanlıurfa 17,93, Çanakkale 14,4, Afyonkarahisar 10,06, İstanbul 15,35, Konya 9,53, Sivas 6,35, Bingöl Cumartesi açık 10,91, Pazar açık 10,73, Pazartesi açık 11,77. Düzce Cumartesi açık 12,32. Pazar açık 13,9. Pazartesi kapalı 14,56. Kars Cumartesi parçalı bulutlu 4,11. Pazar açık 4,61. Pazartesi açık 5,69. İstanbul Cumartesi açık 15,42. Pazar açık 16,26. Pazartesi kapalı 16,16. Kastamonu Cumartesi açık 8,8. Pazar açık 9,43. Pazartesi parçalı az bulutlu 10,74. Hakkari Cumartesi açık 6,86. Pazar açık 6,84. Pazartesi açık 8,18. Isparta Cumartesi açık 14,93. Pazar açık 14,83. Pazartesi kapalı 16,59. Niğde Cumartesi açık 8,0. Pazar açık 7,48. Pazartesi açık 7,97. Sinop Cumartesi hafif yağmur 9,21. Pazar açık 9,03. Pazartesi parçalı az bulutlu 9,41. Muş Cumartesi parçalı bulutlu 8,55. Pazar açık 8,11. Pazartesi açık 8,88. Siirt Cumartesi açık 14,91. Pazar açık 14,57. Pazartesi açık 14,25. Ağrı Cumartesi parçalı bulutlu 7,31. Pazar açık 6,15. Pazartesi açık 7,1. Afyonkarahisar Cumartesi açık 12,31. Pazar açık 12,83. Pazartesi parçalı bulutlu 14,49. Bartın Cumartesi açık 9,34. Pazar açık 10,61. Pazartesi parçalı az bulutlu 9,94. Rize Cumartesi kar yağışlı 1,05. Pazar az bulutlu -1,86. Pazartesi açık -1,1. Artvin Cumartesi orta şiddetli yağmur 5,45. Pazar açık 3,77. Pazartesi az bulutlu 4,6. Ardahan Cumartesi hafif kar yağışlı 0,26. Pazar açık -2,13. Pazartesi açık -1,05. Tunceli Cumartesi az bulutlu 12,57. Pazar açık 11,71. Pazartesi açık 12,24. İ yumuşak G D I R Cumartesi parçalı az bulutlu 12,17. Pazar açık 11,98.
Pazartesi açık 11,91. Karabük Cumartesi açık 12,05. Pazar açık 13,74. Pazartesi parçalı az bulutlu 13,66. Bitlis Cumartesi parçalı az bulutlu 6,05. Pazar açık 4,83. Pazartesi açık 6,0. Dünya saatlerine baktığımızda, Pasifik, Gambier 25 Ekim 2024 7:12. Amerika, Halifax 25 Ekim 2024 13:12. Amerika, Noronha 25 Ekim 2024 14:12. Amerika, Thunder alt çizgi Bay 25 Ekim 2024 12:12. Asya, Pontianak 25 Ekim 2024 23:12. Afrika, Lome 25 Ekim 2024 16:12. Amerika, Guyana 25 Ekim 2024 12:12. Europe, Berlin 25 Ekim 2024 18:12. Indian, Antananarivo 25 Ekim 2024 19:12. Pasifik, Nomea 26 Ekim 2024 3:12. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 42.65, motorin 42.59, gaz 33.91. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu iş hayatınızdaki gelişmeler gündeminizi etkileyebilir. İş arkadaşlarınızla ilgili konularda etkin olabilirsiniz. Gün içinde ön planda olmak isteyebilirsiniz. İlgilendiğiniz bir olayı yönlendirmek isteyebilirsiniz. Bir işi geliştirmek için sorumluluk almak isteyebilirsiniz. İstikrarlı bir başarı için çaba göstermeniz gerekebilir. Aslan Burcu günlük burç yorumları iş yerinde sanki her şey üzerinize geliyor. İş arkadaşlarınızdan gelen yardım tekliflerini kabul edin. Önünüzde duran dağ gibi birikmiş işlerin daha makul parçalara bölünmesini sağlayacaklar. Özel hayatınızda bazı sorunlar yaşıyorsunuz. Bugün tatsız durumlarla karşılaşsanız bile moralinizi bozmayın. Biraz bekleyin. Bazen çözüm tamamen sizin kendi içinizden gelir. Sağlığınızla ilgili hiçbir fiziksel belirtiyi hafife almayın. Sorunların köküne inin. Boğa burcu maddi konularda yenilikçi yaklaşımlar benimsemek için harika bir gün olabilir. Beklenmedik kazançlar elde edebilir veya yeni yatırım fırsatları keşfedebilirsiniz. Şu anda sağlam temellere dayalı değişimlere açık olun. Bu, finansal durumunuzu iyileştirebilir. Unutmayın, yaralandığınız yerden çıktığınızda iyileşeceksiniz. Balık burcu bugün çalışma hayatınızda sorumlu olduğunuz konulara hız kazandırmak isteyebilirsiniz. Uğraştığınız işlere yön vermek için çaba göstereceksiniz. Sizi yoran konulara karşı dikkatli olmalısınız. Gün içinde sözleşmelerle ilgilenmeniz gerekebilir.
Hizmet aldığınız kişilerle ilişkilerinizi sıcak tutmanızda fayda var. Sağlığınıza özen gösterin. Başak Burcu bugün bilemediğiniz konular gündeminizi meşgul edebilir. Gizli kalan olaylar sizi strese sokabilir. İşlerinize yön kazandırmak için daha fazla mücadele verebilirsiniz. Emin olmadığınız işlere başlamayın. Ticari konularda daha esnek olmak durumunda kalabilirsiniz. Hızlı kararlar almayın. Eğitsel konulara yönelebilirsiniz. Kova Burcu günlük burç yorumları bu sıralar bir kriz durumu yaşayabilirsiniz. Olayı daha da büyütmemek için elinizden geleni yapın. Olabilecek tatsız tecrübelere ve bunların yaratacağı hislere ılımlı ve sağduyulu bir şekilde yaklaşırsanız, sıkıntınız kalıcı bir hasar bırakmadan uçup gidecektir. Sağlığınıza dikkat edin. Oğlak Burcu günlük burç yorumları beklenmedik olaylara hazırlanın. Hoş sürprizlerle karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. En önemlisi, partneriniz sizin için özel bir şey hazırlıyor. Ama beklentilerinizi fazla yüksek tutmayın ve gelen ne olursa olsun müteşekkir olun. Arkadaşlarınız size son derece olumlu davranacak. Özellikle olası partnerler sizi beğenecek ve ışıltılar saçan hareketlerinizin cazibesine kapılacaklar. Saka, Kova Burcu gün içinde eşinizle ilgili konularla ilgilenebilirsiniz. Planlarınızda değişiklikler gündeme gelebilir. İlgilendiğiniz konulara yön kazandırmak için çaba gösterebilirsiniz. Aşk hayatınız renklenebilir. Yaratıcılığınızı arttıracak şeylere yönelebilirsiniz. Ticari konularda destekler görebilirsiniz. Yeni iş alanları sizi daha farklı görüşlere itebilir. Terazi burcu bugün gündeminizi geleceğinizle ilgili beklentileriniz oluşturabilir. Yaptığınız planlarda değişiklikler meydana gelebilir. Sevdiğiniz konulara daha fazla yönelebilirsiniz. Sorumlu olduğunuz konularda mücadele içinde olabilirsiniz. Yabancılarla ilgili konular sizi meşgul edebilir. İşlerinizin teknik kısımlarıyla ilgilenebilirsiniz. Yay burcu bugün yeni konular öğrenmek için uygun bir gündesiniz. Uğraştığınız işler hakkında daha fazla bilgi edineceksiniz. Yolculuklar planlamak isteyebilirsiniz. Kendi sınırlarınızı aşmak için hayatınıza yön vermek isteyebilirsiniz. Sorumlu olduğunuz konuları genişletmek için mücadele verebilirsiniz. Uluslararası konular gündeme gelebilir. Yengeç burcu günlük burç yorumları son zamanlarda belirsizlikten bıktıysanız ve bir türlü karar veremiyorsanız, sonunda her şeyi daha parlak bir ışıkta görebileceksiniz. Kendinizi, verdiğiniz bir kararın iyi sonucunu görebilecek kadar aklı başında hissedeceksiniz. Artık sorunlara farklı perspektiflerden bakabilecek ve tüm açılardan kabul görecek bir uzlaşma noktası bulabileceksiniz. İkizler Burcu sosyal çevrenizle yapacağınız ani planlar, keyifli anlar yaşamanıza yol açabilir. Farklı insanlarla tanışmak ve yeni deneyimler edinmek, ruh halinizi canlandıracak. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Bu, bağlantılarınızı güçlendirecek. Sosyal mecralardan öğrenecekleriniz konusunda dikkatli olmanızda fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.